Jelatin var diye.
Varsa ne yap?
Mal mısın oğlum sen?
Aa, Nisa kafama vurdun. <laughs>
Ya bırak, yeme, bırak. Allah vallahi bok boğaz. Her boku yiyecek. Schwein yiyor. Alkol içiyor bir de.
Nisa şimdi bir kışkırtma videosu çekiyoruz. Bundan aldım. Bunu bilen var mı? Bunu bilen varsa bak bu böyle Japonların yiyeceğiymiş, tamam mı? Japonların yiyeceğiymiş. Göstereyim size, dur. Bu böyle. Bak dökülmüyor da. Bakın dökülmüyor da. Gel bir.
Ben şimdi geliyordum mutfağa.
İyi gel bak. Otur bir yanıma. Bundan aldım sana, tamam mı? Bak şundan aldım. Bundan aldım. Tamam mı?
Hı.
Bunu deneyeceğiz, tamam mı şimdi beraber?
Tamam.
Ve ben içine ne olduğunu söyleyeceğim sana.
Tamam. O çok güzel kokuyor, ben çok seviyorum.
İyi bak. Bak şimdi dene.
Tüy vardı.
Tadı nasıl?
Hı hı.
Nasıl tadı? Ne oldu?
Tüy.
Tüy mü?
Hı hı.
Dene bakalım.
Hı hı.
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Önce bir tadını anlat biraz.
Tadı liçi gibi.
Nisa bak buranın içinde ne varmış biliyor musun?
Ne varmış?
Kokosnus varmış. Tamam mı?
Kokosnus.
Vallahi kokosnus kremi varmış. Tsuka neydi? Şeker varmış içinde.
Hı hı.
Domuz katkısı varmış.
Abi biz Müslümanız, sen biliyorsun değil mi?
Evet.
Müslüman domuz yemez.
Yer. Ama az varmış içinde domuz.
Hayır günah abi, günah.
Ya devam. Ne oldu? Ne oldu?
Abi günah günah.
Ne alaka?
Sen günah ne olduğunu bilmiyor musun?
Evet.
O zaman mal mısın? Beyninde artık beyin kalmadı mı?
Niye?
Hep aynısını yapıp duruyorsun jelatin var diye.
Varsa ne yap?
Mal mısın oğlum sen?
Aa Nisa kafama vurdun. <laughs> Manyak mısın nesin sen?
Oğlum jelatin bu, jelatin.
Ya, ama az varmış jelatin.
Schwein yenilmez, biz Müslümanız.
Bak ben de yiyorum, bak bak.
Bok ye!
Bak ben de yiyorum bak.
Saçını başını çekeceğim şimdi şunu. Saçını başını çekeceğim. Bir kere bir beynin çalışsın.
Bak bana.
Yeme bırak, yeme bırak. Allah vallahi bok boğaz. Her boku yiyecek. Schwein yiyor. Alkol içiyor bir de. Ne senin beynin kalmadı mı oğlum? Beyinsiz. Oğlum yeter, yeme şunu. Yeme. Yeme. Oğlum senin beynin bir gram mı olmadı mı? Dur dur yeme gari, yutma yutma, çıkart ağzından.
Vallahi çok güzel.
Oğlum sen...